Sil.
Görüyorsunuz değil mi? Size yalan söylemedim. Gerçek kalp benim kalbim. Hayır, o yalan.
Hadi ya, neden benim kalbim silinmedi o zaman?
Bu nasıl olabilir? Prensin iki ruh eşi olamaz ki.
Elbette olamaz. Çünkü ben onun ruh eşiyim. Kabul et artık. Hey yalancı, bize ne kullandığını söylesene. Kalıcı işaret almış bir de.
Bak, senin yüzünden yine herkes benimle dalga geçiyor. İkimiz de kimin yalancı olduğunu çok iyi biliyoruz. Çünkü tek bir gerçek var. O da benimki. Benim kalbim gerçek. Seninki sahte. Kabul et artık.
Bu benim hatam değil ki Sıla. Prens seni seviyor. Senin gibi yalancıları değil.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Gizli numara mı? Alo.
İşaretin gerçek olduğu kız. Kardeşin sahtekar.
Peki sen bunu nereden biliyorsun?
Burada söyleyemem Sıla. Benimle buluş.
Peki bunu nasıl çözebiliriz?
Anlaman mı yok? Buluş işte benimle. Anlatacağım her şeyi.